Merhabalar, ben Sezgin. Bugünkü konumuz rakibe göre otomatik fiyatlandırma ücretlerimizde yaptığımız değişiklik. Ne demek bu? Fiyatlar sayfasına giriyoruz. Normalde yani ilk yaptığımız duyuruda böyle bir fiyatımız vardı. Bir sorgu bedeli 0.01 TL'dir şeklinde. Şimdi ilk başta evet fiyat uygun. Az ürünü olanlar, az sorgulama yapanlar için gerçekten uygun. Yani deneyelim mesela. Nedir? Gün içerisinde kaç tane sorgu olacak? Atıyorum 10 tane sorgu olsun. İşte kaç tane ürünümüz var? 5 tane ürünümüz olsun. Toplamda 30 gün kullanacağız. Şimdi böyle olduğu zaman aylık 1,5 TL çıkıyor. Gayet de uygun bir fiyat. Ama bazen konu şu şekilde olabiliyor. Diyor ki mesela günde ben işte 50 sorgu istiyorum diyor satıcı. İşte 100 tane ürünüm var diyor. 30 gün boyunca kullanacak. Aylık 150 TL yapıyor. Şimdi biz bunu hazır paketlere döndürdük. Şöyle hazır paketlere döndürdük. Yani isterse kullanıcı buradan da satın alabilir, isterse buradan hazır paketlerden de satın alabilir. Burada 50 ürün için 75 TL, 100 ürün için 140, 250 ürün için 325 TL. Bakın bu arada altlarında sorgu başına tutarlar da gözüküyor. Şimdi şunu düşünebilirsiniz. Burada sorgu başına 1,5 TL gözüküyor. Burada sorgu başına 0.01 TL gözüküyor. Şimdi buradaki ayarlamayı siz yapabiliyorsunuz. Yani buradaki günlük sorgu adını siz belirleyebiliyorsunuz. Fakat buradaki ayar şu şekilde: 15 dakikada bir sorgulama var. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek. 15 dakikada bir sorgulama demek gün içerisinde 96 adet sorgulama demek. Yani şöyle hesap edebilirsiniz. Nedir? 96 yazalım buraya. Kaç ürün için kullanılacak? 50 ürün. Kaç gün kullanacak? 30 gün. Bakın böyle yaptığımız zaman 144 TL çıkıyor. Ama bu şekilde aldığınız zaman 75 TL çıkıyor. Mesela 100 ürün için yapalım. 288 TL çıkıyor. Fakat böyle yaptığımız zaman 140 TL çıkıyor. İşte biz bu şekilde hazır paketler ortaya çıkardık. Bu şekilde aldığınız zaman 15 dakikada bir sorgulamayla burada ürün sayısına göre buradan bedeli alabilirsiniz. 15 dakikada bir sorgulama yapıyor. Aylık olarak bunu bu şekilde ödeme yapabilirsiniz. Burayı da kullanabilirsiniz. Burayı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde sizleri bilgilendirmiş olalım. Videoyu bu şekilde sonlandırıyorum. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize e-ticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.